Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Kanatlı hayvanlardaki sevdamız farklı bir boyuta geçti. Gördüğünüz gibi bir çift kanaryamız var. Aslında bunları alalı 1-2 ay oldu hemen hemen. Belki akvaryum videolarında arkada ses olarak duymuşsunuzdur. Ama vakit olmadı çekmeye. Biraz da alışmalarını bekledim ortamlarına. Çünkü erkek ilk başta 10-15 gün falan hiç ötmedi. Ortam alışana kadar. Sonra şu an maşallah ötüyor. Ama öyle bir huyu var ki telefonu alınca eline çekmeye başlayınca ötmüyor. O yüzden size arka fondan dinleteceğim veya ara kesitlerde dinleteceğim. Gizli gizli çektiğim ses kayıtlarını. Bu sarı olan bir program diyor yanlış hatırlamıyorsam. Hep öyle olmasa ismini de unuttum. Bu erkek. Bunun ismini Limon koyduk. Bu da dişi olan. Bu da satenden gelme bir dişi. Bayağı da güzel, hoşuma gidiyor. İnşallah güzel yavrular alırız bunlardan. Şimdi bunları kafeslerini ayrı ayrı koydum. Eşe atmamıştım ama son bir iki haftadır bu dişi bayağı bir hareketlendi. Tüy falan şey yapıyor. Yemliğe falan tüy falan koymaya çalışıyor. Herhalde işe geldiğinin habercisi bunlar. Zaten genelde Şubat aylarında falan eşleştirme yapılması tavsiye ediliyor. Bilmiyorum, belki de yanlış biliyor olabilirim. Ben de beklemeden şu büyük kafese koymayı düşünüyorum bunları. Birazdan onu koyacağım. Dediğim gibi bunlardan limon koyduk ama dişiye bir isim bulamadık. Sizin de bir isim tavsiyeniz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Fikirlerinizi açığız. Böyle bir çiftimiz var. Şimdi kafeslerini değiştirelim. Evet arkadaşlar, kafesimizin değişikliğini yaptık. Yeni yuvalarına koyduk kuşlarımızı. Acaba şöyle çeksem daha net görünür.
Neyse, ayarlayamadım. Karanlık oldu. Şu an için mutlu görünüyor. İnşallah güzel yavrular alırız. Aslında şu süsleri de alacaktım bunu ama çocuklar seviyor, o yüzden almadım. Duruyor. Eşe atmış olduk kuşlarımızı. Bakalım üretim sezonunda nasıl yavrular alacağız. Dediğim gibi eğer bu dişiye isim öneriniz varsa tavsiyeleri açığız. Sarı olan erkek, diğer dişi. Tabii şu an yine ötmüyor çekim yaptığım için. Ne yapıyorsunuz? Bu videoda bu da keselim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.